Evet sevgili izleyenler, Köy TV ekranlarında programımız tüm hızıyla devam ediyor. Başka bir konu, başka bir konukla. Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz. Sizi zaten dünya tanıyor. Ben bunu sormayacağım.
Evet.
Efendim bugünlerde gerçekten meşakkatli bir yola yeniden daha başladınız. Neler söyleyeceksiniz? İlgi alaka, biz burada siz gelmeden önce yine burada vatandaşlarla, üreticilerle de görüştük. Onların da gerçekten sizden yana bir şeyleri var, tarafları var. Peki efendim, şimdi bu önümüzdeki günlerde yapılacak olan seçimlerde siz Mahmut Demir olarak neler yapacaksınız?
Evet.
Ben bir üretici olarak size neden oy vermeliyim?
Şimdi öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Fırsat buldukça da sizin kanalınızda izliyorum. Kanalımız çalışanlarına ve yöneticilerine de kolaylıklar diliyorum. Tabii yaklaşan Amasya Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin seçimi var. Ben bu görevi 1996-2010 yıllar arasında yaklaşık 15 yıl bu görevde bulunduk. O görevde bulunduğumuz süre içerisinde bölgemize, ülkemize, bölge çiftçimize çok güzel katkılar yaptık. Bunları tekrar hatırlatmak gerekirse, mesela Amasya Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin Amasya Şeker Fabrikası'nda bizim geldiğimiz dönemde %22 hissesi vardı. Biz %50 hissesini daha kooperatifimize kazandırarak bizim fabrikadaki hisse oranımızı %22'den %72'ye çıkardık. Yine fabrikamızın sermayesi o dönemde 600 milyardı. O sermayeyi de 43 trilyona çıkardık. Yani 70 katı artırdık. Bu bugünkü 43 trilyon değil, 23 sene önceki 43 trilyon. Yine bizim bağlı ortaklığımız, iştirakimiz olan Yeni Çeltek Kömür İşletmesi'nde %16 olan hissemizi %36'ya çıkardık. Yine fabrikamızın içerisinde 53 yılında kurulmuş bir fabrikaydı. Bu fabrikanın %70'ini günün şartlarına göre modernize ettik, yeniledik. Daha kaliteli ürün çıkarmasını, daha güzel pancar işlemesini sağladık. Yine bölgemizde meydan tesisleri yaptık. O çevre dostu bir tesis oldu.
Daha önce orada 48 bin ton su dönerdi 24 saat içerisinde. Biz bunu yaptığımız yatırımlarla su sarfiyatının önüne geçmek, toprak erozyonunun suyla beraber denize gitmesini engellemek için 48 bin tonluk su sarfiyatını 6 bin tona düşürdük. 187 kişi çalışan sayıyı 50'li sayıların altına indirdik. Tabii ki biz öncelikle istihdama önem veriyoruz. Lakin bir şirketi yönettiğinizde de basiretli bir tüccar gibi düşünmek zorundasınız. O şirketi karlı halde tutmanız için de bütün harcamalardan tasarruf etmek durumundasınız. Bu meydan tesisi bu manada da büyük bir katkı sağladı. Yine Yeni Çeltek Kömür İşletmesi'nde satılamayan yanan kömürleri yıkama tesisi kurarak onları da satılabilir hale getirdik. İnsanlar taşa, toza, toprağa para vermediler. Böyle pırlanta gibi kömür yakmaya başlamış oldular. Tabii onun yanı sıra şirketlerimizde görevde olduğumuz süre içerisinde Türkiye'nin en başarılı şirketleri arasında ilk 500'ün içerisinde 250'li 180. sıralara getirdik. Şimdi bakıyoruz bu şirketlerimiz ilk 500'de değil, ikinci 500'de sıralamalarda yer bulabiliyor. Yani irtifa kaybetmiş durumda. Tabii yine baktığımızda şu andaki fabrikanın gelinen noktasında mevcut kayyumla idare ediliyor şu anda 4-5 senedir, 6 senedir. Bu süreç içerisinde kayyum göreve geldiğinde 900 bin ton civarında bu bölgede ekim yapılırken şu anda 200-250 bin tonlara düşmüş. Bu şunu gösteriyor. Bu eksik kalan kısmın Konya, Ereğli, Ankara civarından temin edilmesi demek. Bunun karşılığında ekonomik değerine baktığınızda bu sene 450 bin ton pancar getirileceğini hesaplıyoruz. Bu 450 bin ton pancarın sadece nakliyesi 45 trilyon tutuyor, tonu 100 liraya taşındığı için. Bu fabrika için büyük bir kayıp. Yine 450 bin ton pancarı 400 lira taban fiyatına baz aldığınızda hesaplarsanız yaklaşık 250 trilyon tutuyor. Bu pancara ödenecek bedel artı nakliye 300 trilyonluk bir rakam. Amasya ve Pancar Kooperatifinin interlandığı içerisinde kalması gerekirken bu para dış bölgelere gidiyor. Milleti bizi tercih etmesi için aynısı iştir kişinin lafa bakılmaz. Birincisi 15 sene öncesinde, yani 15 yıl görev yaptığımız süre içerisindeki yaptıklarımız ortada. Bundan sonra ne yapacağız? Bir, bölgemizde insanlarımızın pancar ekmesini, üretimin bölgemizde olmasını sağlayacağız.
Bunu nasıl yapacağız? Çiftçilerimizin pancar ekiminden uzaklaşmaları için çok sebepleri var. İşte ücret politikaları var, pancarın maliyetinin yüksek artışta olması var, kuraklık var, su sıkıntısı var, mevcut idareden ilgisizlikten dolayı küskünlük var. Biz çiftçimizi kooperatifimizle, fabrikamızla barıştıracağız. Onlara pancar ekimi yapan çiftçilerimize 6 ay vadeli sıfır faizle vade farkı uygulamadan hem ekim döneminde hem de söküm döneminde mazot desteği vereceğiz. Bu verdiğimiz destekleri pancar paralarından keseceğiz. İkincisi, bizim fabrikamızın içerisinde küspe kurutma tesisleri vardı. Orada çok fazla ekonomik bir yatırım yapmaya gerek duymadan ufak bir yatırımlarla bu tesisi gübre üretebilir hale çevireceğiz. Çiftçimizin ihtiyacı olan küspeyi de, gübreyi de bu fabrikadan temin edeceğiz. Pancar eken çiftçilerimize vereceğiz. Bedellerini pancar bedelinden geri alacağız. Üçüncüsü, en büyük çiftçilerimizin gideri enerji. Sulamalarla, pompalarla veya ırmaklardan, göletlerden su çekiyorlar. Bunları desteklemek için de mevcut yönetimdeki olan arkadaşlarımızın yaptığı gibi boş kalan arsaları veya kıyıda kalmış arsaları, binaları satmak yerine buraları GES projesiyle donatacağız. Güneş enerjisinden elektrik üreteceğiz. Başta sulama yapan çiftçilerimiz olmak üzere daha sonraki yıllarda da çiftçilerimizin elektriklerinin parasını biz ödeyeceğiz. TEDAŞ'la mahsuplaşacağız yıl sonunda. Çiftçilerimiz her ay TEDAŞ'a gidip elektrik parası ödemeyecekler. Şu anda fabrikamızın olduğu durum şu. Bir kamu bankasına uzun ve kısa vadede ödeyecekleri borç miktarı 250 trilyon civarında. Devlete ödenmemiş vergi borcu 50 trilyon civarında. Dolayısıyla fabrikamız şu anda çok büyük bir borç yükü altında. Peki bunu nasıl yapacaksınız diyeceksiniz. Biraz önceki dediğimiz tesisleri kurarak, dışarıdan pancar geliminde işin önünü kapatarak, bölgeden üretim yaparak, oraya nakliye vermeyeceğiz. Dışarıdan gelen pancarın içerisinde taş var, toprak var, bir sürü malzeme var. Onları belki geçici olarak bu geçiş döneminde tekrar alabiliriz ama ileriye dönük en büyük projemiz kendi sahamızı ürün yapmak, kendi sahamızı üretilen ürünü pazarlamak. Ve bu boşa harcanan paraların önünü aldığımızda biz Fazla uzun olmayan bir süre içerisinde bu borçları ödeyeceğimizi düşünüyorum. Kaldı ki biz 96 yılında bu göreve ilk geldiğimde de bu fabrikanın müthiş bir borç yükü vardı. O zaman da biz 130 trilyon civarında bir borç ödendi. Onu bileşik faiz hesapladığınız zaman 300-400 trilyon tutarında bir borç. Dolayısıyla biz o dönemde hem o borcu ödedik, hem fabrikanın sermayesini artırdık, hem hisselerini artırdık, meydan tesislerini yaptık, fabrikayı yeniledik. Dolayısıyla bu işte tecrübeliyiz. Onun için <clears throat> inşallah geçmişteki olan tecrübeyi bu dönemde de kullanacağız. Fabrikamızı, kooperatifimizi milletimizin özlemini çektiği günlere çiftçilerimizle el birliğiyle beraber harekete geçireceğiz. Ben bu vesileyle sahada bulunan yarışmacı, seçim yarışında olan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Ben sahada olduğum süre içerisinde siyasetin, politikanın seviyesini düşürmemeye gayret ediyorum. Hiçbir rakibimizin onuruyla, gururuyla, şerefiyle oynanacak laflar etmiyorum. Onlara da bunu tavsiye ediyorum. Eğer ki milleti ikna edeceklerse birbirlerini karalayarak, birbirlerinin aleyhinde atarak, tutarak değil, yapacakları projeleri söylesinler. Tabii sonuçta bize oy verecek olan da, diğer arkadaşlarımıza oy verecek insanlar da bizim bölgemizin insanları. O arkadaşlarımız da bizim bölgemizin insanları. Yarın düğünde, bayramda, toyda hep beraber bir araya, cenazede bir araya geleceğiz. Yarın karşılaştığımızda birbirimizin yüzüne bakacak halimizi ortadan kaldırmasınlar diye de tavsiye ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Yalnız size hemen almayacağım. Efendim şimdi Mahmut Demir bu yarışa girerken yönetim listesini hangi kriterlere göre yaptı?
Evet. Şimdi çok güzel bir soru. Çıktığımız günden beri, sahaya çıktığımız günden beri söyledim. Bölgemizin yapısı gereği, kültürel yapısı gereği bütün taraflar bizim yönetimlerimiz olacaklar. AK Partili, Cumhuriyet Halk Partili, Milliyetçi Hareket Partili, İyi Partili, mecliste grubu bulunan bütün partilerimizden yönetim kurullarımızda adamlarımız olacak, dostlarımız olacak. Bunları yine bölgenin kültürel çeşitliliğine göre insanlarımız olacak. Burası bir siyasi parti seçimi değil. Burası bir sivil toplum örgütü seçimi. Dolayısıyla hiçbir dünya görüşü farklı da olsa, siyasi görüşleri farklı da olsa biz insanlarımızı birbirinden ayırt etmiyoruz. Onun için Mevlana gibi ne olursan ol gel zihniyetiyle bütün insanları kucaklayacağız. Yani bizim bölgemizdeki insanlar bizim yönetim kurulu üyelerimize baktıklarında kendilerini orada görecekler. Kendilerini orada görecekler. Çünkü biz hiçbir siyasi partiyle kavgamız yok, hiçbir siyasetçiyle kavgamız yok.
Onlarla hepsiyle görüşüyoruz. Hepsiyle dostluklarımız var. Çünkü bu bir yarış. Sahadaki rakiplerimiz olsun, diğerleriyle olsun bizim hiçbir husumetimiz yok. Yarın göreve geldiğimizde de bütün siyasi partilerimize, belediye başkanlarımıza, meclis üyelerimize, muhtarlarımıza, bütün halkımıza eşit bir şekilde kapılarımız sonuna kadar açık olacak. Hiçbir ayrımcılık, kayrımcılık, bölgecilik, ırkçılık, milliyetçilik bizim olduğumuz yerde daha önce görev yaptığımız zaman olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Bunun sebebi şu aziz dostum. Bu ülke bir sıkıntıya girdiğinde, bir kurtuluş savaşı verdiğinde benim bu saydığım grupların tamamı bu ülke için canını kanını ortaya koydu. Savaşta canını malını ortaya koyan, kanını akıtan insanların masada da barışta da bir arada olmasının gerekli olduğunu düşünenlerdenim. Onun için savaşta ve barışta milletimizin bütün çeşitliliğiyle beraber biz ülkemizdeki yaşayan her grubu bir çınarın kökleri olarak görüyoruz. Büyük bir çınarız biz Türk milleti olarak. Onun için hiçbirinde birbirinden ayırt etmeden bu kafa yapısıyla, bu düşünceyle yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Peki efendim, 30 Temmuz'da sandık gelecek herhalde, değil mi? Seçim.
Yani 31 Temmuz görünüyor kısmet olursa, bakalım bir değişiklik olmazsa.
İnşallah siz ve yönetiminizle göreve size tevdi ettiler. İlk icraatınız ne olacak? Gelir gelmez. İlk gelişimde hemen bu işi yapmalıyım dediğiniz bir şey var mı?
Şimdi ilk geldiğimizde fabrikanın, kooperatifin kapılarını açacağız. Çiftçilerimize evinize tekrar buyurun diyeceğiz. Çünkü bizim görev yaptığımız dönemde kooperatifin garajında araba koyacak yer yoktu. Ben şimdi gelip geçerken bakıyorum garajda kimse yok. Dolayısıyla sahaya döndük, buyurun diyeceğiz ve Bismillah deyip önümüzdeki dönemde dışarıdan gelen pancarın önünü kesmek için hemen bütün ekibimizle birlikte sahaya çıkacağız. Çiftçilerimize gerekirse yalvaracağız, gerekirse ellerini ayaklarını öpeceğiz. Bu üretimi burada yaptıracağız. Şu pandemi süreci gösterdi ki üretmek lazım, üretmek lazım, üretmek lazım. İnsanların trilyonluk yatları, evleri, arabaları bu dönemde işe yaramadı. Onun için biz üretmek durumundayız. Ürettiğimiz sürece dünyada rekabet edebiliriz. Biz alanımızda üreteceğiz. Başkaları kendi alanlarında üretecekler. Dünya üzerinde biz ülkemizi layık olduğu yere hep beraber taşıyacağız inşallah.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz ve bahtınız açık olsun diyoruz. Evet, yine geldik bir solukta programımızın sonuna. Ocağınız şen, ürününüz bol olsun. Kalın sağlıcakla.